Selamlar, selamünaleyküm. Uzun süredir e, linç yememiştim sosyal medyada. E, Galatasaraylılardan linç yedik. İşte <laughs> Fenerbahçelilerden de yemişizdir. Ama e, uzun, uzun süredir Beşiktaşlılardan e, linç yememiştim. Biraz eski konu sayılır ama şunu söyleyeyim. E, saat on yedide e, iki tane maç olmuştu. Trabzonspor'la Beşiktaş'ın maçı e, aynı saatteydi. Saat e, on yedideydi, yani gündüz saat beşteydi ve e, Beşiktaş'ımızın e, maçı Beinsports ikinci e, kanalda yayınlanıyor diye bayağı bir e, yaygara kopartmıştık Beşiktaş olarak. Gerçi ben öyle bir yaygara kopartmadım da işte linç yiyeceğim konu buradan kaynaklanıyor. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, Trabzonspor ve Beşiktaş maçı aynı saate denk geliyor. Hani problem buysa okey, eyvallah. Orada bir e, problem olabilir ama aynı saate denk gelip Trabzonspor ve e, Beşiktaş maçı aynı saate denk gelip hani e, Beinsports hani birinci kanalda kim hak, hak ediyor? Baktığın zaman e, Trabzonspor hak ediyor. Yani e, sıralamaya baktığın zaman da hak ediyor. E, sonra ya futbol anlamında da e, hak ediyor. Bir, yani aynı saate denk geldiği zaman ya problem değil. Ya biz e, sadece sosyal medya linçi değil. Biz gerçek hayatta gerçek linçler de yedik. Bu, yani bu gerçek linçleri de bir ara belki anlatırım. Yani lisedeyken de gerçek anlamda linç yemiştim ben. Ee, sonra futbol anlamında veya başka yerlerde de bir şeyler olmuştu. Hani e, gerçek linç var, bir de sosyal medya linçi var. İkisi farklı. Yani bu açıklamayı belki daha önceden e, yapabilirdim. Hani e, belki konuşabilirdim ama aradan biraz zaman geçti. Yani şimdi konuşmak istedim en azından. Yani e, dediğim gibi bu sene şu anki sıralamada, şu anki futbolda e, Beşiktaş'ımızın şu anki kargaşasında e, iki, iki maçta aynı saatteyse birinci kanalda olmayı Trabzonspor e, hak ediyor. Onu da söyleyeyim. Hmm. Yani e, bir şekilde doğruları söylemek lazım. Yani sonuçta e, bunu herkes görüyor. Yani Beşiktaş'ta, Beşiktaş'ımız da, Beşiktaş'ımız olarak e, belirtiyorum. Hani ben e, Beşiktaşlı olduğumu kimseye ispatlamak zorunda değilim. Zaten bu eğlence yani, bu siyasi parti değil, e, din değil. Hani çok önem verdiğimiz din bile artık mesela kimliklerde yazmıyor. Hani e, mesela bu ülkede en önemli şey nedir? E, dindir değil mi? İslamiyettir, Müslümanlıktır en önemli şey diye düşünüyorum. Ona rağmen e, artık kimliklerde e, o bile yazmıyor. Hani memleket önemlidir desek, kütük mesela, o da yazmıyor artık. Onu söyleyeyim. Ee, ya dediğim gibi ya hani e, bazen böyle canlı yayında, chatte falan veya video yorumlarında işte sen Fenerbahçeli misin diyorlar mesela, örnek, örnek veriyorum. Yani ya belki kızdırmak için söylüyorlar. Yani ben gerçekten öyle düşünen de olabilir bu arada. Ee, problem değil. Yani böyle bahsetmek istedim. Ee, birazdan on yedide Trabzonspor maçı var ee, bugün. Ee, akşam sekizde de bizim maçımız var. Ee, yani şey çok tuhaf ya. Hani e, kendi halinde bir Beşiktaşlıyken veya kendi halinde takılırken e, birçok şey sorgulanmıyor ama sosyal medyaya girdiğiniz zaman, sosyal medyada e, içerik ürettiğiniz zaman e, yani her şeyinizle yargılanabiliyorsunuz. Görünüşünüzle, kıyafetinizle, konuşmanızla, memleketinizle, tuttuğunuz takımla. Yani e, insanlar her yerden saldırabiliyor ama şöyle bir gerçek var. İnsanlar sizi e, ya seviyor ya da sevmiyor yani. E, sevdiği zaman abartılı yorumlar geliyor. Sevmediği zaman da yine abartılı e, yorumlar geliyor. Bir de bir dengesizlik var tabii. Her neyse, inşallah Antalyaspor'u yeneriz ya. Artık üzülmek istemiyorum.